Evet abi, maalesef videonun ilk kısmı kayıttaki bir sorun yüzünden yalan olmuş. İlk başta ne yapmıştık? Evin önündeki zombileri yola yığıp onları molotof kokteyliyle yakmaya çalıştık. Böyle yarı başarılı olduk diyebilirim. Sonra polis merkezine gittik. Oradaki kapıları kırdık. Silahları, tüfekleri ve mermileri aldık. Bu da hemen ondan sonrası.
Tekmeyi vuracağım şimdi. Aha tamam. Oğlum korkuyla çalışıyor bilgisayar, görüyor musun? Biliyor oyunu.
Abi.
Videoda Basri küfür ediyor ya. Sinan beş saniye sansür atmış oraya. Sansürü beğenmedim ama Sinan. Bip yapman lazım.
Kanka beef ama böyle duyulan, küfürün duyulan hali değil mi?
Aynen mesela si bip böyle olacak.
Halbor var. Diğerleriniz nerede sizin?
İşte böyle öldüm. Ölmedim oğlum, işte böyle öldüm falan yok şerefsiz. Kardeşim ölmedim, siz ölüyorsunuz. Basri on öldü. Yine ölecek on bir.
Öyle.
Ben daha hiç ölmedim arkadaşlar.
dört,
Kilimi de hemen söylüyorum size. Evet.
Basri dört fazla bak.
yüz dört kilim var.
Videoları sayarım tekrar.
üç, bir, iki, üç, dört, beş olabilir.
Her geldiğinde farklı karakterle geliyor.
<laughs> Değil mi?
Oğlum bu araba yoktu lan burada az önce.
Basri var ya dört yüz elli iki kere cinsiyet değiştirdi arkadaşlar.
Kamyon yoktu lan az önce.
Ben hep vardı lan.
Nereden geldi?
Vardı vardı.
Vardı.
Ha, ilk yardım çantası.
Araba yok lan.
Araba benzinliğe çektim ya.
Var var.
Oğlum ilk yardım çantasını kim çekti?
Ha korktum.
Basri mi aldı?
Yo ben almadım. Ben aldım şimdi.
Sinan'a verdi. Kim ısırıldıysa ona verin de.
Yani
Ne aldınız da?
İlk yardım çantası vardı kanka.
Yani bizim gibi yaşama ihtimali olan insanlar az.
Bence ben alayım kanka. Bakayım kaç gündür yaşıyorum. Of, yedi gün beş saat.
Yaşı yedi gün beş saattir yaşamıyorsun bu arada.
İyi çıkmışsın.
O sıfırlanmıyor dayı. Sen muhtemelen altı saattir falan <laughs> yaşıyorsun şu an.
Haydi arabaya.
Şimdi yok lan, ben her geldiğimde yeni süre veriyor.
O zaman benimle sizin gününüz nasıl aynı olabilir? Benim beş gün oğlum nasıl yedi gün diyebilirler?
Sen gelmedin ya bir ara.
Benimki iki gün on dokuz saat.
He. Ama yine sıfırlamıyor ki.
Basri ölünce.
iki gün on dokuz saat işte.
Kanka ölünce sıfırlıyor. Araba içine.
Oğlum o zaman benim gelmediğim gün siz oyunda bir, bir hafta falan oynadınız lan.
üç dört gün oynadık.
Allah Allah.
Arabada ateş ediyorum. Deneyebilir miyim?
Bize, bizi vurma da.
Kaloriferleri yakayım mı?
Yok yakma. Hava sıcak.
Yak bakayım. Yok lan ben şu an terden nemliyim.
yetmiş altı Fahrenheit.
Şu arabaya bakacak mı biri ya?
Arada
Kontakta ya da koltukta anahtarı var mı diye.
Ne bakacağım lan, inmem bile.
Orada kanka loot yerinde koltuklara bakabiliyorsun. Ya da kontağın üstü birazcık siyahsa böyle kalın anahtarı vardır.
Cüzdan sildim. Master son. Aha anahtar var da.
ya.
Araba kaç kişilik bu? İki mi?
Arabayı açar içeriden.
dört kişilik.
iki lan.
dört kişi oğlum.
<laughs> Şu arabayı durdurma oğlum ya.
Oğlum arkada kapı yok. Nasıl bineceğim buna dört kişi?
Alkollü mendil. Dur, açıyorum kilitleri beyler. Nereden açıyoruz lan? Açıldı mı?
İçeride.
Araba dört kişilik ya.
Oğlum iki kişi biniyor.
Benzin var mı içinde?
Bu iki kişilik.
Bir kapısı var.
Kanka biri bu tek kapı lan. Biri önden girip arkaya mı geçecek arabanın içinde?
Herhalde.
Aa ne oluyor lan?
Kanka çok çeyrek var Sinan, çok
V, V'ye basayım. Aa aynen arkaya geçtim.
Ne var?
Arkaya geçtim bin bakayım.
çok çeyrek benzin var.
Kanka benzinlikten doldur istiyorsun.
Sinan.
He.
Ne yapacağız şimdi? Öbür araba bunu mı götür?
Arkaya geçtim. Bin.
Ha biz, bizim arabadayım ya ben.
Allah!
Bu araba daha iyi kaçıyor.
İki arabamız olsun işte, evin önünde çekeriz.
Benzin,
Hastalıkta hastalıkta lazım olur yani.
Ben Mert'in yanına bineyim o zaman.
benzinlik neredeydi kanka?
Hemen arkada geldiğimiz yerde bak.
Bas. Ben Mert'in şeyine daha çok güveniyorum. Şoförlüğüne.
Nasıl dolduracağız kanka bunu?
Kanka bizim arabanın bagajında şey var. Benzin bidonu var. Eğer be, direkt benzinlikten koyabiliyor muyum bilmiyorum da.
Dur lan dur. Bidon alıyorum dur.
Oğlum elinde bidon var ya ya.
Bidon değil kanka, çanta.
Açık şu an bagajın kilidi. Al.
Tamam kanka alıyor işte, bekle, bizim eli ağır.
Ali sen, sen arkada mı oturuyorsun lan?
Vallahi oturdum, umurumda değil.
Şoförün müyüm ben senin?
Ben WhatsApp'ta geziyorum.
<laughs> Nasıl alıyoruz benzini kanka?
<laughs>
Kanka bir şeyin pompanın yanına gidip benzini al diyorsun. Ama onun içi dolu. Arabanın yanına gidip benzin ekle diyecek.
Bidonu elime mi alacağım?
Aynen. Ya da almana gerek var mı bilmiyorum ya.
Aldırmıyordur bak. Aha benzin ekle. Oo, dayanamadım yavrum, dayanamadım.
Arkana.
Ne yaptımsa sana yaranamadım.
Alırım.
Kaldırdım göbeği bak hoppa.
Bir dakika benzin doldurayım. Benzin nasıl dolduruyoruz?
Benzini de arabaya gidiyorum. Benzin ekle diyorsun.
Ha, yakıt al dedim, tamam. Hazır mıyız? Hadi geç.
Hadi yarış.
Tokatlarız bu arada. Oğlum bu kanka depoyu fullese miydim ki lan Sinan?
Benzin bidonuna da ekstra koyaydın da fazladan.
Benzin bir depo bir bidon attım. Şey, çeyreğe yarıma bile gelmemiş.
Allah. Oo, gaz filan veriyor. Ara gazı veriyor.
Kanka takıldı biliyor musun böyle bir zombilerin üzerinde? Alişan bırakmış gitmiş beni.
Yoktan arkada oturuyorum ben.
Kanka herhalde pompadan benzin al deyince arabaya doldu.
Sür sür.
Bası araç koltuğuna geçsin.
Onlar ayrı mı geliyor?
Koltuğuna
Kanka biz gidiyoruz o zaman eve.
Hadi gidelim. Bunlar yolda ölür ama. Yürü gidelim.
Bası araç araba, direksiyona geçsene. Benzin artıyor mu?
artıyor.
Bekle az kaldı.
Dur bakayım Alişan şu arabaya bakacağım.
Sinan bir şey al deyince benzin artıyor.
Bak bakalım. Ben de geleyim hadi.
Ne diyor?
Geldi. Orada birisi oturuyor diyor, bas yana kay. Pompadan benzin al deyince şey yapıyor kanka.
Şey şey yapsana. Dur ben az ileri gideyim. Şeye de doldur. Bidona da doldur.
Oğlum bu arabanın şeyi niye çıkmıyor ya?
Çünkü bu hurda Sinan, görmüyor musun hurda olduğunu arabanın ya.
Bidon full kanka.
<laughs> Oğlum bizimkine benziyor.
Ben de diyorum daha neyi araştırıyor.
Geçtim yana.
Ben indim mi lan arabadan?
Yok lan yok.
Yok yok, içerideyim herhalde. Gençler bizi alın yoldan.
Ar- <laughs> arkadan bir tekle bizim arabayı.
<laughs> Gidiyorlar. Ha ezdi zombi.
Ağaca çarptım lan rezalet.
<laughs> Oğlum.
Çekil abi.
Az.
Dünyada iki tane araba kalmış. İkisi birbirine çarpıyor ya.
Kardeşim.
İkisi de çalışmıyor. Bozuldu.
Yo bizim çalıyor.
Ya Mert benim arabayı bozdun ya.
<laughs> Onların da bozuldu.
Oğlum sen ehliyet kasaptan mı aldın?
Bir şey
Hadi yarışalım mı?
Arkadan sen vurdun oğlum bizi.
Oğlum bunlar daha hızlı Sinan.
Kanka benim yavaş sürücü diye bir özelliğim var. Bir de araba durup duruyor bizim.
<laughs> Hayda.
<laughs> Rezalet yemin ediyorum.
Alayım mı sizi kanka? Başka araba.
Yok yok yürü.
Adamlar solda sıfır bıraktı Sinan.
Aa geliyor.
Gelme önümüze gelme. Beni yavaşlattırma bak, benim araba duruyor.
<laughs>
Ezme ezme. Allah.
Kanka öne çıktılar. Sinan yolda çok zombi var. Oğlum bunlar ne? Oo markete falan dalmıştı lan, çekil.
Burada bir istop etse Sinan.
Edecek zaten edecek.
Boku yersiniz.
<laughs>
Etti mesela.
Mesela ne yapacağız şimdi?
Bas bas.
Gençler yardım edin lan.
Geleyim mi yardıma?
Dur dur kurtarıyorum kurtarıyorum dur.
<laughs> Kaçtık kaçtık.
Allah bası gördün mü?
Kaç kaç. Gel gel geri geri gel.
Oğlum Sinan burası çok kalabalıkmış ha.
<laughs> İlerisi fena.
Oğlum bu almış.
Durma gözünü seveyim, durma araba. Durma işte, durma.
Dur dur dur. Sen bas bas giderken bas. Ha çok güzel. <laughs> Marşı hiç bırakma böyle. Sürerken de marşa basılı tut. <laughs> Biz gelemiyoruz gençler.
Mert nereye gidiyorsun öyle?
Zombileri üstüne çekeyim de bunlar kurtulsun diye böyle yap.
Bizim, bizim yer üç metrede bir marş basmıyor. <laughs> Onlar yukarı gidiyor kanka.
Biz kendimize çekiyormuşuz.
<laughs> Yine durdu lan bu.
Neredesiniz lan?
Kanka yani yürüsek daha hızlı giderdik bu arada.
Gördüm.
<laughs> Sürekli marşa bas.
Ya garajın önüne Mert, sen senin arabayı garajın önüne koy da bunu bir köşeye bırakalım ya.
Bunu atalım uçurumdan aşağı.
İçinde çok benzin var, benzin çekeriz.
Allah!
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum <laughs> zombi ezecektim ben.
Zombi geliyor.
Zombi nerede? Yok oldu zombi.
Yok bizim garajın önünde.
Mert ne yapıyorsun? Zombi mi eziyorsun?
Ee,
Ulan.
Mert gerçek hayatta da böyle şofördür bu arada. <laughs>
Ali sen çık ya arabadan ya.
çok böyleyim ha.
Çalışmıyor ağzını
Lan ölse daha iyi.
Allah
yırdım arabası.
Zombi lan.
kahretmesin ya.
Ölmüyor.
Kafayı ez kafayı.
Beni ezme, ben dövmeye geliyorum. Oğlum ayaklarını kırmışsın. Bu bizi şimdi ezecek.
Heh, tamam. Bırak bırak. Ben iniyorum ya.
Garaj aç da garaja sokayım ya.
Bu arabaya da daha
Kanka sığmıyordu da dur deneyelim.
Garajı blokluyor ya.
Yanaştır bakalım. Ben sana değnekçilik yapayım. Gel kardeşim. Gel gel topla hafif. Gel gel. Lan beni ezme. Gel gel. Oo, dur bakayım. Buradan geçilmiyor bak. Sıkıntımız o.
Tamam yan koyacağım o zaman.
<laughs> Ya koyma ya, çıkaramayacağız sonra.
<laughs> Ya nasıl çıkaracak o zaman? <laughs> Dur bakayım orada.
yukarıda,
Ha, yine geçmiyor.
yukarıda ilk şeye silahları koyuyorum.
Bence daha sağlı yaklaşabilirsin buraya. Böyle daha da kenara böyle. Yanlış kenara yaklaştın lan.
Tamam şimdi kapat kanka. Olmaz mı?
Kapandı mı? Kapının önü tıkalı diyor.
Tamam kapı çıkıyor, çıkartıyorum kanka.
Oo, silah kılıfını bir giydim.
Silahları nereye depoluyoruz? Var mı bir yerimiz?
Ben yukarıdaki gardıroba koydum.
Oğlum ne yaptınız kapıya lan?
Kapandı mı lan kapı?
Dışarı çık bakayım, çıkabiliyorum.
Bu nasıl bir sistem ya?
Gençler şurada Halbor'un koyduğu yere koyuyorum ben de silahları ya. Kirli bandaj var. Alayım temizleyeyim de kullanayım.
Neredesiniz lan? Aşağıda mısınız? Ha, yukarıdasınız.
Oy bir sürü mermi getirmişim abi.
Sinan alkollü mendil.
Allah.
Sinan gel alkollü mendil.
Heh. Alkollü mendil mi? Ne yapacağım ben onu?
He, enfeksiyon kapmadım oğlum.
He, kaptım ya.
Altı yere atıyorum.
Ölecek oldum ya harcam.
At bakayım. Ben ne yapacağım şimdi bunu, enfeksiyonuma mı bantlayacağım?
<laughs>
Kanka artık uçuyor mu ne yapıyor? Bir şey yap işte. <laughs> Orası sana kalmış senin hayal gücüne. Beyler bu arada sabun varsa vallahi mı?
Arabayı açık bırakmışsınız bu arada. Çalışıyor araba.
Şoför işte kanka şoför. Ne, ne diyeyim ben?
Gideceğiz ya ondan sabah oluyor ya.
Ben, ben yıkanıyorum arkadaşlar.
Bu üstümüzdeki şeyleri e, dikemiyor muyuz? Şey yap,
İğne var mı? Toplu iğne var mı?
var, var, var.
İğne var mı? İpin var mı?
Var.
O zaman dikersin.
Demiyorum. Pardon.
Kesin ipi sol ele, iğneyi sağ ele alman gerekiyor.
Nasıl dikeceğim?
He.
Ay.
Bakın beyler şimdi uzaklarda, haritanın uzak köşelerinde bir yere gidebiliriz artık.
Kanka şey, şey diyeceğim.
Bence arabaya güvenmiyor.
Ahşap baltayı yanımda mı gezdireyim, ne yapayım? Alayım mı?
Oğlum biri var ya dolaplara hep kirli bandaj atmış. Oğlum biz bandaj diye yanıp tutuşuyoruz ha.
<laughs> Ha, kirli bandaj.
Kirli
Vallahi ben
Yani ben kirli bez parçalarını yerde falan görüyorsanız onları kusura bakmayın, ben atmış olabilirim.
bandaj. Direkt bandaj ya. Yok ben de yere atıyorum onları.
Bu haritada siyah noktalar var, siyah binalar.
baltayı dükkana
Onlar ne acaba ya?
Gidelim. Kaç?
Birine gidelim mi? Oo oğlum haritanın sağ alt tarafında ne şehir var lan?
Neymiş?
Devasa.
Oğlum harita bayağı büyükmüş lan bu arada. Sağ altında.
Aynen.
Siyahları mı diyorsun?
Yok yok e, haritanın en sağ altına bak. Biz şu an nehir var ya. Nehiri takip et.
Oğlum sağ üstü lan orası. Oo oğlum ne lan burası? Oğlum çok büyükmüş ha.
Fena bir yer var ya. Şeye gidelim o zaman ya. Arabaya atlayalım. Bir tane siyahlı bir yer var bak. Bizim şeyin orada. Şehrin orada. Ona bir gidip bakalım. Sis var ya.
Tabanca var mı ya? Bir tane var da bu sıfır nokta kırk beş
Tabanca vardı da mermisi yoktu.
tamam.
Sinan onca gün araba kullandı.
Nerede Mert?
Araba tertemiz duruyordu. Mert'in kullandığı araba yok. Her yer kan olmuş.
Kanka öleceksin. Zombileri ezdim yolda.
Arkaya nasıl geçiyorduk lan?
C, e, V'ye basınca.
Tek kapı araba sorunu ya.
Arkaya geçtim ben.
Zombiler bastı, ne yapacağız?
De- Değiştirelim bunu bulursak. Bütün zaten dünya bizim.
Demiyorum.
Hepsi bizim araba.
Aa!
Ne oldu?
V'ye basılı tut, bas oradan koltuk seç.
Ses gitti.
Abi nasıl bu kadar hızlı ses gidebilir ya?
Abi nasıl olabilir böyle bir şey ya?
<laughs> Birbirimizi duymasak da aynı konuştuk.
Neden yani? Ne yapacağız? Gir çık mı yapacağız şimdi?
Delireceğim.
Enter'a basıp yazabiliyorsunuz ha. Enter'a <laughs> basıp oyundan yazabilirsiniz, bir şey görebiliyorsunuz mu? Delireceğim. Senin mık. iki saniye be. iki saniye gir çık. İyi günler arkadaşlarım. Sağ ol.
Ben açmışım bu arada ya.
Onu da aç.
Gidin alın, ben bidonu zaten zor alıyor kanka. Gidin yersiniz.
İnemiyoruz ki. Ha iniyormuşuz lan. Oğlum ön koltukta biri varken mi indim ben?
Kanka bagajı niye göremiyorum ben ya? Bagaj açılmıyor.
Kanka dur, buradan kilitlidir o, ben açayım. O bagaj şu anda açık mı?
Ha, tamam geldi. Tornavida ile boş su şişesi ve boş gazoz şişesi var.
Mert, senin sesler yine sıkıntı.
Düzeldi mi?
Düzeldi.
Hadi arabaya
Allah.
Oğlum, ne oluyor lan?
<laughs>
Kanka akü yüzde otuz dokuzda.
O kendini şarj eder ya giderken.
Torpido gözü bozuluyor.
Torpido gözü lazım değil.
Süspansiyonlar gitmek üzere. Ön sağ fren tutmuyor.
Bas.
Tutuyordur o, tutuyor.
Ön bu arada.
Evin kapısı niye açık beyler, evin kapısı?
Ay kim çıktı lan az önce?
Sen çıktın Basri.
Hayır.
Yemek yiyorum dedin.
Oğlum o sırada içerideydim de. Başka biri de vardı içeride.
Atla hadi, atla hadi. Hadi.
Ali İhsan garajdan geldi bas, şimdi yalan ortaya çıktı.
Ha garajdan ben arkamdan gelecekler diye açık bırak.
Sisleri aç kardeşim, sisleri.
Sesler var.
Sis lambası yoktur oğlum arabanın.
Arabanın sisleri yani.
Ha.
<laughs> Sisler var diyor.
<laughs> Şey
Durun bakayım. Şimdi buradan ana yola çıkmamız lazım, tamam mı? İleriden sağ yapacağız, sonra sol yapacağız.
Biz nereye gidiyoruz ki? Şu siyah yere mi gidiyoruz?
Aynen.
Oo çok var. Devam et, ben navigasyon.
Bir iki günümüz orada geçebilir de şimdi yavaş gideyim ya. Sisten göremiyorum.
Sis mi lan? Ben de ekran bug'a düştü sandım.
elli metre sonra sağa dönün, sağa dönün, sağa dönün, sağa dönün.
Sağa dönün, sağa dönün.
İlk çıkıştan sola dönün.
Sola dönün, sola dönün.
Sola dönün, sola dönün, sola dönün.
Bu yancı kim peki? Navigasyonun yancısı var.
Sola dönün, sola dönün.
yüz metre devam edin. Devam edin, düz devam edin.
Devam edin. Oğlum ben haritadan Sinan sağ üst köşeyi gösterdin ya.
Düz devam edin.
Kendimizi bulamıyorum. Neredeyiz lan biz?
Sağa dönün, sağa dönün, <laughs> sağa dönün,
Sen
Sağa dönün,
sağa dönün.
ne yaptın?
sağa dönün. Ben buldum şimdi. Buldum şimdi. Düz
Sağa dön.
Yaklaşık otuz kilometre yol boyunca devam edin.
devam edin. Yol, yol dönse bile düz devam edin.
Oğlum biz sola dönmedik mi demin?
<laughs>
Ne sağ?
Sol
Sinan benim
Kim nereden baktığına
sonra sağ ya.
yapılmasa dümdüz gidiyordun ha.
göre değişir. Tamam kanka böyle.
Hocam ileriden döneceğim bir yer var mı? Bak ona göre şerit değiştirir.
Yok kanka dümdüz, dümdüz devam et, dümdüz.
<laughs> Trafik kurallarına mı uyuyorsun sen?
Tek şerit ha yolda. Kaç kilometre kaldı navigasyon?
Bir, bir dakika ölçeyim hemen.
Ölçeyim de. Ne bileyim oğlum.
Metreyle mi ölçüyorsun lan?
yirmi, yirmi beş kilometre var daha kanka. Vites değiştir oğlum, araba bağırıyor.
İkide gidiyor biliyor musun?
Değiştir işte.
Atmıyor üçü.
Şu araba.
Bir dahaki yolculuğumuza ben de tabancayla.
<laughs> Kaptan sağda.
Kaptan sağda tükür.
<laughs>
Yumuşak G yazmıyormuş.
Kanka daha çok var lan, devam. Bir on, on kilometre sonra sağa dönüş var. Oradan da direkt gideceğiz.
O zaman yakın beyler. Canınız sıkılmasın.
Harbiden cara vardı değil mi?
Yeni yak. Torpido gözünde cüzdan varmış.
Oğlum üstümde sekiz karton sigara var.
Bilgi var. Aa bunu alayım.
Bizde yanlış olmaz kardeş. Neyi sileceğim?
Hocam bu sis bugün devam edecekse sıkıntı. Sağa dönüyoruz mu?
Devam devam. Düz düz düz.
Allah.
Bak şu elektrikli telleri görüyor musun sağda?
He. Normal çiftlik teli de olabilir.
Yok yani görüyorsunuz mu diye merak ettim. Çiftlik herhalde lan, buraya yola baksana sağda. Buraya da Allah.
Şu Mert ileride soldaki büyük siyah binaya mı gidiyoruz?
Aynen kanka.
Let's go.
Az kaldı Sinan, devam.
Az önünde solunda Sinan. Sola geçsen.
Oha.
Görürsün zaten.
Sinyal ver ama ha.
Kend...
Haritada, harit-, haritada gözükür şimdi.
Aynen gördüm.
Gördün mü kardeş?
Burada ama bayağı bir zombi var ha.
Silahım var. Mer-, mermiler nerede?
Sopam var.
Bu otomatik kendi içmiyor mu ya?
Burası ne şimdi?
Bilmiyorum ki, temizleyeyim. Şuraya at beni de. Okul mu lan bu?
Dur kanka. Oo sağlam zombi var ha.
Aa
Ne
Ha şu siyah
benim,
yazıyor?
arabayı alırım.
benim suyum yok ya.
E, manufacturing. Electromax Manufacturing.
<laughs> Manufacturing.
<laughs> Faturacı.
Ben de küfür ediyor sandım.
<laughs>
<laughs>
Hayırdır birader, fuck fuck.
Oğlum bu zombiler bizi zorlar ha. Bayağı bir zombi var lan.
Zorlar derken bizi tokat manyağı yaparlar lan. Yürü gidelim.
Ne?
Camı aç da ateş edeyim kanka. Sen dur da iki el ateş edeyim lan.
Hayır.
<laughs>
Arkasında bir şey var lan bunun.
Ya me me
Of of.
Oğlum Sinan çok kalabalık burası.
falan.
Çok.
Kanka fabrika.
Ya kesin burada sağlam bir loot var ha.
Kesin hastane falan burası ha.
Fabrik.
O yüzden kalabalık.
Ulan elektronik manufacturing demediniz mi?
Kanka, kanka orası şeymiş.
Şu kapı açılıyor mu?
Ya,
Şu kapı açılıyor mu? Birisi baksa. Öndeki motor.
Elektrik üret
Ben inemem. Oha oha.
Açılıyor mu?
bası bakacak. Bak.
Hadi Basri. Basri. <laughs> Herkes indi. Vallahi bilmem.
yok.
Bin bin bin.
<laughs>
Mert mermi doldurmamış.
Mert.
Bin hadi bin.
Bin bin.
Bilemiyorum, bas bas bas.
<laughs> Bir baktım çıt çıt diyor. <laughs> Adam iki buçuk saattir şekil yapıyor. İnanılmaz fail oldu ya.
He ya burası fabrika gibi bir şey. Şuraya bakın diyeceğim, bakamayacaksınız.
Elif ek. Böyle.
Abi o zaman şu köşede bir yerde bitirelim. Diğer bölümde buradaki zombileri tek tek temizleyelim.
Ha, şuraya, şuraya bak. Şu aşağıdaki az mı? Aş, burası, burası az mı kanka?
Tek tek.
Buraya girelim istersen bak.
Buraya mı?
Bakayım. Ye, ne?
Kanka baksana ya, çimenlerde bile dehşet zombi var.
Şuraya bakayım mı? Dur.
Bir kişi baksın hemen gelsin bak. Ön koltuğu şey yapmayın. Aha tamam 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 gel gel
Gel gel gel.
<laughs> Albor Albor inecek.
gel. Gel kanka, zombiler kapıya vuracak kapıyı.
Az. <laughs> Geçemedim.
Aha, içeride kaldı.
Mert kapıyı kapat, Mert kapıyı kapat.
<laughs> Mert ayvayı yedi.
Sinan kaç kaç.
<laughs>
Son anda kapattım kanka.
Mert seni yiyecekler.
Oğlum çekmiyor araba çimende.
Az.
Kanka şş, acayip burada beton, çivi, metal boru, çekiç,
<laughs>
Çivileri al.
tokmak, kar küreği, bijon anahtarı, çekiç, çivi kutusu.
Metalli al. Bijon anahtarı al.
Acayip dolu burası ha. Koliban, kum.
Oo Allah. O kolibandı al özellikle çok işimize yarayacak.
Al- Ne alayım? Bahçe testeresi, tırmık.
Bir şey.
Yani çok iyi bir şey mi yaptık bilmiyorum ya.
Hmm, niye?
E, arabanın başına toplanacak bunlar.
Kanka bunları şöyle uzağa çekeceğim yavaşça.
Tamam.
Sonra biz geri hızlıca geri döneceğiz.
Sonra mesela ikide ya araba.
Hadi bakalım.
Son bir anda beşe atıp hızlanacak.
<laughs> Çalım atıyor sanki zombi.
İleride bir yerde park edeceğim de bölümü <laughs> bitireceğim.
<laughs>
Kanka burada acayip şey ya. Burası fabrika gibi bir yer.
Zombiler.
Evet abi. O zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Diğer bölümde bu fabrikayı lootlamaya çalışırız. Mert'i de oradan bir kurtarmaya çalışırız artık. Bayağı bir aksiyonlu olabilir. Buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Diğer bölüm görüşürüz.